Evet, birazdan AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Mehmet Ay bizlerle birlikte olacak. Tabii gündem Adana'nın artık sınırlarını aştı. Bu konu ulusalda da çok fazla yer aldı.
Evet.
Bunu biliyoruz. Açıkçası yer almasını da istemezdik. Adana olarak hani böyle bir gündemle Türkiye'nin gündemine gelmeyi istemezdik.
Ya biz mesela Adana Şehir Hastanesi'nin başarılarıyla gündeme gelmek isterdik. Çünkü Adana Şehir Hastanesi hakikaten bu bölgenin parlayan yıldızı haline geldi.
Ve ikinci laboratuvar açıldı.
Evet. Dolayısıyla bölgeye de hizmet veriyor.
Evet.
Doluluk oranına baktığımızda şimdi Sayın Başkan mutlaka söyler. Çok alt seviyelerde ihtiyaç da yok. Ama sanki ihtiyaç varmış gibi bu işin başlangıcını hatırlatmak lazım. Nasıl başladı bu iş? Önce bir duyuru yaptılar. Dediler ki Adana'da biz Sahra Hastanesi kuruyoruz. O zaman ne demiştim? Bakın buna ihtiyaç olmamasına rağmen sanki varmış gibi bunu duyurmak, sosyal medya üzerinden bunun propagandasını yapmak paniği arttırmaya yol açar. Yaptıkları iş buydu ve o duyuruyla birlikte ne yaptılar? Bir görsel paylaştılar. O görselde de Sahra Hastanesi diye kullandıkları figürün üzerinde Kızılhaç işareti vardı. Günlerce bunu konuştuk.
İşin başında o vardı.
Tabii.
Sayın Başkan şu an hattımızda, yayın alalım kendisini. AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Mehmet Ay şu anda telefon hattımızda. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk Selahattin Bey.
Evet, Sayın Başkan, biz biraz önce siz bağlanmadan önce de konuştuk. Adana olarak böyle bir gündemle Türkiye'nin gündemine gelmek istemezdik dedik ama artık bu Sahra Hastanesi meselesi Türkiye'nin konuştuğu bir mesele haline geldi. Tabii sizin de bu konuda birçok yerde, birçok medya kuruluşunda açıklamalarınız vardı. 1000 yataklı Sahra Hastanesi yaptınız mı, yapmadınız mı, yaptıysanız nerede dediniz? Bu konuyla ilgili olarak neler söyleyeceksiniz?
Tabii yani burada biz değişik platformlarda bunları gündeme getirdik. Burada çok büyük bir yalan var. Bu yalan kuyruklu yalan haline döndü. Siyasetçiler mutlaka kendi siyasi konumlarını güçlü hale getirmek için bir takım açıklamalarda bulunur, bir takım faaliyetlerde bulunurlar. Bunların yapılmasında herhangi bir behis yok. Ama siz ortaya büyük bir yalan attığınız zaman bu yalan da sizin yüzünüze çarpıldığında burada iki tane argüman geliştirirsiniz. Bir mahcubiyet duyarsınız. Dersiniz ya ben böyle bir şey söyledim ama burada suç üstünde yakalandım. Bu yalanım gerçekten bu kadar da duyuracağını ben inanmıyordum diye düşünürsünüz. Tutarsınız, özür dilersiniz veya sessiz kalırsınız. Şimdi burada Cumhuriyet Halk Partili belediye yetkilileri veya genel başkan ne yaptı? Sessiz kaldılar. Hiçbir cevap yok.
İl Başkanı Sayın Mehmet Çelebi bir açıklama yaptı. Şimdi bu açıklama ne yapıyor? Biz sorumuz çok kısa ve net.
Evet.
1000 yataklı Sahra Hastanesi yaptınız diye Genel Başkanımız bir açıklama yaptı. 1000 yataklı Sahra Hastanesi yaptınız mı, yapmadınız mı?
Evet.
Yaptınızsa gelin bize burayı gösterin. Eğer yapmadıysanız çıkın özür dileyin. Daha bunu biz en basit, en yalın nasıl anlatırız? Şimdi bizim burada bir de bundan hicap duyuyoruz biz. Gerçekten hicap duyuyoruz. Üzülüyoruz. Şu an dünyada, ülkemizde bir salgın var. Vatandaşlarımız tedirginlik ve belirsizlik içerisinde. Bu sürecin ne şekilde sona ereceğiyle ilgili bilim kurulundaki arkadaşlar dahi çok net bir zaman timini veremiyorlar. Biz vatandaşlarımızın içinde bulunduğu bu kaotik ortamdan, sıkıntılı ortamdan bunların sıkıntılarını, dertlerini üstlenip bunları rahatlatmamız gerekirken bir de çıkıyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin yalanıyla uğraşıyoruz. 2 günde, 3 günden beri, 4 günden beri hem şehrimizde, Adana'mızda hem ülkemizde bu yalanı devam ettiriyorlar. Dün bir milletvekilleri,
Evet.
ismi hatırıma gelmedi, sosyal medyaya düştü. Nasıl bir akıl tutulmasıdır? Yani bunu arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorlar? Nerede yaşıyorlar? Sahra Hastanesi'ni yani övmeye çalışıyor. Ben buradan söylüyorum değerli vekilim, Sahra Hastanesi yok. Nasıl anlatabiliriz? Yok. Siz Sahra Hastanesi dediğiniz yer yok. Varsa çıkıp gidip gezelim, gösterin, biz özür dileyelim.
Sayın Başkan,
Ben burada arkadaşların ne yapmaya çalıştıklarını gerçekten inanamıyorum. Şehrimizde Büyükşehir Belediye Başkanı title'ını alan, statüsünü alan veya Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanı sıfatını alan ve hatta daha vahimi ülkeyi yönetmek iradesiyle ortaya çıkmış ana muhalefet partisinin lideri olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun böyle bir yalanı nasıl söylediniz? Velev ki söylediniz. Olabilir. İnsanlık halidir. Çıkın kardeşim. Özür dileyin. Şimdi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Bey bir açıklaması var. Bakın bu açıklamasını ben sosyal medyadan yayınladım.
evet.
Burada tekrar belirtmek istiyorum. Yani bunları söylerken gerçekten biz hicap duyuyoruz. Ama arkadaşlar ısrarla yalanlarını sürdürdükleri için biz bu konuyu bu kadar gündeme getiriyoruz. Bunu uzatmayacağız arkadaşlar. Çıkacaksınız. Yüce Türk milleti önünde biz çok büyük bir yalan söyledik. Özür diliyoruz. Sizleri yanılttık, aldattık. Sayın Cumhurbaşkanlığımız da bizi affetsin.
Biz gerçekten şehir hastanelerini görünce, hastanede böyle bir ihtiyacın olmadığını görünce çok mutlu olduk. Dünyada böyle bir salgınla mücadele edemezken, dünyadaki bütün süper güçler error verirken, hata verirken, hükümetimiz AK Parti tarafından yaptıklarınızı biz tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz, alkışlıyoruz deyip bir kere olsun Türk milletinin yanında olsunlar. Ama burada yani hunharca savunuyor Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Can siperhane savunuyor. Olmayan bir şeyi savunuyor. Velev ki bu yer olsaydı nasıl bir savunma metodu geliştirdi onu da anlamakta güçlük çekiyorum. Bakın Sayın Genel Başkan televizyon programından sonra tüm Türkiye'de gündem olan konuyla ilgili aynen şu ifadeleri kullanıyor. Kemal Kılıçdaroğlu Adana'daki Sahra Hastanesi savundu. CHP lideri adı üstünde Sahra Hastanesi, bir sahrada kurduğunuz geçici bir hastane. Sürekli bir hastane değil. Eleştirenler bunu bir şehir hastanesi gibi düşünüyor ya da devlet hastanesi gibi düşünüyorlar. Öyle bir şey değil bu Sahra Hastanesi. Bu Sahra Hastanesi'nin büyük bir kısmı çadırdır. Vay efendim işte burada hastane, ameliyathane yok. Şu yok, bu yok vesaire. Siz gidin ameliyathaneye yapın o zaman. Yani kalp nakli mi yapacaksınız? Hayır, ifadeni kullandı.
Evet.
Sayın Genel Başkan, ortada sahra yok, hastane yok, yatak yok, hiçbir şey yok. Olmayan şeyin neyini savunuyorsunuz? Yazıktır, günahtır. Bu milletin aklıyla alay etmeyin. Çok komik duruma düşüyorsunuz. Erdemli şekilde çıkın, özür dileyin, biz de bu konuyu kapatalım. Ama siz özür dilemezseniz, siz hala bu yalanınızı kuyruklu yalan haline getirip vatandaşın gözünün içine bakarak devam ettirirseniz biz de sizin yalanlarınızı yüzünüze çarparız ve susmayız. Sesimizi de yükseltiriz. Hiç kusura bakmayın. Siz öyle ortaya bir yalan atacaksınız, geri çekileceksiniz ve biz de buna cevap vermeyeceğiz. Bu birinci husus. İkinci husus ve daha vahim olan bir husus. Sayın Sekin,
Evet efendim.
burada böyle bir ihtiyaç var mı? Şimdi yapılmadı
Evet.
da böyle bir ihtiyaç var mı? Soruyoruz Sağlık İl Müdürlüğü'ne. Sayın Müdürümüz, böyle bir ihtiyaç için belediye başvuru yaptınız mı? Yapmadık. Peki belediye size başvuru yaptı mı? Yapmadı. Vilayeti soruyoruz, böyle bir başvuru var mı? Yok. Siz istediniz mi? Hayır. Peki merdiven altı kayıt dışı hastane kurma teşebbüsünü biz nasıl adlandıracağız?
Evet.
Şimdi kayıt dışı merdiven altı bir hastane kurma iradesi var. Teşebbüs aşamasında bakın olmamış bir şey. Şimdi ben buradaki saiki şöyle görüyorum. Böyle bir teşebbüste bulunuyorlar.
Böyle bir ihtiyaç yok, böyle bir talep yok. Amacınız şu mu? Biz böyle Sahra Hastanesi diye bir şey ortaya atalım. İnsanda bir kaos ortaya çıksın. Vatandaşlarda bir korku hasıl olsun. Demek ki hükümetimiz ve hastanelerimiz bu konuda yetersiz. Binlerce vaka var. İnsanlar tedirgin olsun, korksunlar da AK Parti'ye karşı bir hücum siyaseti mi geliştirsinler? Amacınız bu muydu? Bunu bir açıklayın. Amacınız bu değilse, ileride olabilirse diye böyle bir hazırlık mı yapmayı düşünüyorsunuz? Peki bir sorar insan, şu an Adana'daki hastanelerdeki doluluk oranları kaç? Doluluk oranları %10. %10 olan bir yerde siz nasıl bir uzun vadede bir planlama yapıyorsunuz? Bizim aklımıza alay mı ediyorsunuz? Doluluk oranları %50-60 olsa, hasta sayısı veya ölüm oranları sayıları hızla artsa ben sizi iyi niyetli olarak anlayabileceğim. Ama burada size iyi niyetli olmadığınızı görüyorum. Bir de böyle bir tablo var. Amacınız insanları korkuya, paniğe sevk ederek hükümeti, AK Parti'yi, Cumhurbaşkanlığımızı hedef göstermeniz. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Bu da olayın ikinci boyutu. Ve bir üçüncü boyutu. Ve daha vahim olan boyutu. Bakınız, şu an 4-5 günden beri yatak siparişleri vermek, yatakları temin etmek, medikal cihazlar almak için belediyenin kaynaklarını çarçur ediliyor. Seferber ediliyor. Ve sırf bu yalanlarını ortaya çıkmasın diye bu işlemleri yapıyorlar. Peki bunları yaparken kamunun bu kaynakları neden israf ediyorsunuz? Böyle bir ihtiyacın olmadığını söylüyoruz ısrarla. Siz çıkıp özür dilemeniz gerekirken bunu yapmıyorsunuz. Ve daha vahimi, dün ilk defa televizyon programında söyledim. Bugün de tekrarlıyorum. Karanlık bir ses, gizli bir el, görünmeyen. Sanki vaka sayıları artsın da, ölüm sayıları artsın da biz de buradan siyasi bir rant devşirelim diye bir kaygının, bir gizli bir çalışmanın olduğunu hissediyoruz. Ben hukukçuyum. Elimde bir veri olmadan bir konuşma yapamam. Ama ben bunları da hissettiklerini söylemek zorundayım. Peki bu kanıya nasıl varıyorum?
Evet.
Siz belediyeler olarak burada ne işlemler yapıyorsunuz? Sosyal teması kesmek için, azaltmak için, sosyal mesafeyi korumak için siz araç sayılarınızı, sefer sayılarınızı arttırıyor musunuz? Arttırmıyorsunuz. Aksine azaltıyorsunuz. İstiyorsunuz ki insanlar temas halinde olsun. Siz dezenfekte çalışmalarını yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Arttırmanız gerekirken aksine azaltıyorsunuz. Siz vatandaşların erzak ihtiyaçlarını evinden çıkmadan karşılayıp insanlar sokaklara çıkmasınlar, sosyal temasta bulunmasınlar diye çalışma yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Siz belediyenizin binlerce personelini seferber edip varsa bir sıkıntısı, derdiyle ilgili herhangi bir çalışma yapıp iletişim kuruyor musunuz? Kurmuyorsunuz. Siz bütün bunları yapmadığınız zaman neyi amaçlıyorsunuz?
Sosyal mesafe olmasın, temas fazlalaşsın, insanlar rahatsız olsun ve sokağa çıksınlar, bu virüs yaysın diyorsunuz. Ben buradan bunu anlıyorum. Yazıktır, günahtır. Bunu yapmayın. Bunun vebali ağır olur. Siyaseten de, hukuken de, vicdanen de bunun vebali ağır olur. Ben buradan sesleniyorum sizlerin aracılığıyla. Lütfen bu işlerden vazgeçin. Çıkın özrünüzü dileyin. Belediyecilik hizmet makamıdır. Orada vatandaşımıza, milletimize hizmet edin. Orası hizmet etme yeridir. Çıkıyorsunuz, olmayan konuları anlatıyorsunuz.
Sayın Başkan, bugün bir radyo kanalında, ulusal bir radyo kanalına bağlanmış Sayın Karalar.
Ne anlatıyorsunuz?
Orada da aynı cümleleri tekrarlamış. Hala arkasında meselenin aynı cümleleri yine tekrarlamış.
Nasıl yapalım? Şimdi aynı şeyi söyleyen, olmayan bir şeyi söyleyen insanın akıl sağlığıyla ilgili bir problem vardır.
Ya da sizin
Ben Zeydan Bey'e böyle bir betimleme, böyle bir tanımlama yapmaktan hicap diyorum ama yani ısrarla olmayan bir şeyi söylemenin nasıl bir izahı olur? Neyi yapmaya çalışıyorlar? Yazık, günah değil mi? Kaç gündür biz bunların yalanıyla uğraşıyoruz. Biz daha çok vatandaşımıza gitmemiz lazım. Biz daha çok vatandaşlarımızın sıkıntılarını gidermemiz lazım. 4 gündür, 96 saattir biz bunların yalanıyla uğraşıyoruz. Çıkın özür dileyin. Çıkın özür dileyin. Bu kadar zor mu ya?
şimdi Sayın Başkan özür dilemek yerine bunda ısrar ediyorlar ki yaptıkları açıklamalarda bunu gösteriyor.
Bu kadar zor mu?
Siz bir şeye işaret ettiniz. Önemli bir şey bu. Kaynağını bilmiyoruz dediniz ama gizli bir el bunu yapıyor dediniz. Virüsün yayılması için adeta çaba sarf ediyor. Oradan da şuraya geldiniz. Toplu taşımada bir problem olduğunu çıkarıyorum ben sizin söylediklerinizden. Adana'da bu konuda şikayetler mi alıyorsunuz efendim?
Sayın Sekin, bakın burada biz vatandaşlarımızın bizzat yanı başındayız.
Evet.
Bizim 15 ilçede vatandaşlarımızla sürekli hareket halindeyiz. Biz vatandaşlarımız bir yaprak kıpırdasa bize bunları iletiyorlar. Bakın Adana Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin göz bebeği, 01 plakasıyla öncü olan şehre bunlar yapılmıyor. Yazıktır, günahtır. Bu beceriksizlik, bu hizmetsizlik, bu basiretsizlik, bu yalan siyaseti Adana'ya yakışmıyor. Bu kara elleri Adana'nın üzerinden çeksinler. Hizmete odaklansınlar. Bıraksınlar bu işleri. Şimdi siz ilçelerde yayınlar yapıyorsunuz. Bugün bir çağrıda bulunun. Sorun vatandaşlarımıza. Araçlarla ilgili, belediyenin otobüsleriyle ilgili imkanlar size eksiksiz geliyor diye soru sorun. Hiçbirinden evet cevabını alamazsınız. Kafamızdan mı uyduruyoruz biz bunları? Eğer böyle değilse, biz yanlış biliyorsak veya vatandaş bize yanlış aksettiriyorsa, yanlış görüyorsak çıkın doğrusunu anlatın.
Evet.
Biz bunları yaptık. Bize haksızlık yapıyorsunuz. Bakın bunlar da kayıtları, bunlar da çalışmalar değil. Biz çıkıp özür dileyelim.
Siz bunu yapıyor musunuz? Bakın Adana'da şu an Adana Valilik Koordinesinde vefa grupları olarak tam bir seferberlik hakim. 24 saat esasıyla 4000 kişilik dev kadro, kaymakamlarımız, vilayet, cansiperhane bu işler için mücadele sergiliyorlar. Bakın küçük bir belediyemiz var, Yüreğir Belediyesi.
Evet.
82 bin konutun tamamına hizmet götürmek için mücadele sergiliyor. Tamamına. Ekonomik durumu olsun veya olmasın. Bugün Yüreğir'de kurulan bütün semt pazarlarının tamamına gidin, kapısında zabıta ya size maske veriyordur ya da pazarın içerisini gezip maskesi olmayanlara maske dağıtıyordur. Bugün evinden çıkamayan vatandaşlarımızın sorunlarını çözmek için bizim gençlik kollarımız, kadın kollarımız, ana kadememiz telefonların ucunda hepsinde görüşme halindeler. Bu AK Parti'nin meselesi değil. Buradan AK Parti siyasi bir rant da devşirmiyor. Dünyayı etkisi altına alan, süper güçlerin bütün güçlerini sıfırlayan salgına karşı bir seferberlik mücadelesi veriyoruz. Biz tek bir vatandaşımızın canını kaybetmemesi, tek bir vatandaşımızın bu salgına bulaşmaması için mücadele sergiliyoruz. Biz siyasetimizi yine yaparız. Biz siyasetimizi yine konuşuruz. Bugün siyaset yapma günü değil. Bugün birlikte olmak, bu beladan kurtulma günüdür. Bakın Zeydan Bey bunu 15 gün önce ortaya çıkarttı. Billboardlarda sosyal belediyeciliği yapamadıkları için sosyal medya belediye yaparak bunu ortaya attı. Biz bunlara itibar etmedik. Sordurduk kendisine. Bırakın bu işleri dedik başkanım. Bizim grup başkan vekilimiz, parti sözcümüz katılmış olduğu olağanüstü toplantıda benim kendi talimatımla bunları belediye başkanı bizzat sordurduk. Belediye başkanı da orada doğru düzgün cevap vermek yerine ilerisi için lazım olur diye düşündük. Ne var bunda diye geçiştirdi. Olay bu kadar basit değil. Sizin amacınız sosyal belediyecilik değil, sosyal medya belediyeciliği. Olmayan bir şey savunuyorlar, hayret ediyoruz. Grup başkan vekilleri çıkmış, hala Sahra Hastanesi'ni savunuyor. Değerli arkadaşlar, ortada sahra yok. Eğer buradaki kastınız Sahra çölüyse, var, Sahra çölü var. Çölde biliyorsunuz tek bir malzeme yok. Orada Sahra Hastanesi yok.
Evet.
Çöl var, Sahra çölü, hiçbir şey yok. Orada bir tane yatak koymuşsunuz çekimlerden önce getirdiğiniz. Büyük bir ihtimalle bunu emanet olarak aldıklarını düşünüyoruz. Biz gittiğimizde o bir yatağı da göremedik. Biz bunları uydurmuyoruz.
Evet.
Kayıtlar var. Biz meclis üyesi arkadaşlarımıza çekim yaptırdık. Çek dedik arkadaşım. Çek ve bunu yayınla. Meclis grup başkan vekilimiz çekim yaptı. Sosyal medya hesabından paylaştı.
Evet.
Siz orada bir şey yatak gördünüz mü? 1000 yatak gördünüz mü?
Bir yatak gördünüz mü?
Yoktu.
Bir yatak.
Evet. Bir yatak var ve yanında bir de refakatçi koltuğu.
Biz o yatağı da aradık. Bulamadık ki o yatağı. O yatağı da biz bulamadık. Sayın Sekin.
Evet.
Biz o yatağı aradık. Bulamadık. Yani bir yatağın olmadığı bir yere siz Sahra Hastanesi kurduk diyerek bunu savunuyorsunuz.
Sayın Başkan, vatandaşın da merak ettiği sorular var.
Yazıktır ya.
Şimdi siz orada görüntülerde bizler de gördük, siz de söylüyorsunuz. Herhangi bir şey yok Sahra Hastanesi adına, tamam. Ama dediniz ki bura için siparişler verildiğini görüyoruz. Yataklar, işte tıbbi malzeme. Diğer taraftan da vefa gruplarından bahsettiniz. Valilik bünyesinde çalışması yürütülen. Oraya harcanacak paranın miktarını doğrusunu isterseniz ben merak ediyorum.
Soracağız. Bakın Sayın Sekin, burası hukuk devleti.
Evet.
Hukuk devletinde keyfilik olmaz. Hukuk devletinde zorbalık olmaz. Hukuk devletinde kanunsuzluk, hukuksuzluk olmaz. Biz bu köyde onları gezdirmeyiz. Hukuk çerçevesinde bunun hesabını soracağız. Burada kayıt dışı hastane yapma girişiminde bulunanlar ve bu hastane girişimiyle ilgili kamunun bir yararı yokken, kamunun bir ihtiyacı yokken, kamunun imkanlarını hoyratça kullananlara hesabını soracağız. Biz bu işin peşini bırakmayacağız.
Buradan şuraya gelmek istiyorum.
Onlar çıkıp özür dilesin derken biz sadece kamuoyundan özür dilesinler diliyoruz.
Evet. Eyvallah.
Ama bunun dışındaki bir hukuksuzluk varsa, kamu imkanları seferber edilmişse biz bunları tek tek soracağız. Nerede bir alım yapılmış, kimlerden alınmış, ne kadar harcanmış, bunları tek tek soracağız.
Ben Büyükşehir Belediyesi'nin bu valilik koordinesinde oluşturulan bu destek gruplarına katkısını da merak ediyorum. Sizde böyle bir bilgi var mı? Katkı koyuyorlar mı?
Çıksınlar, açıklasınlar. Ne yaptıklarını söylesinler.
Evet.
Bizim belediye başkanımız, Yüreğir Belediye'miz her gün sosyal medya hesabından şu kadar kişiye erzak yardımı yaptık, şu kadar kişiye yemek yardımı yaptık, şu kadar kişiye maske dağıttık diyor.
Evet, görüyoruz.
Çıksın yapsınlar. Siz basın mensuplarısınız. Onları da siz bir bakın bakalım. Bir arayın Yüreğir Belediyesi'ne. Bugün ne yaptınız bu Covid-19'da mücadelede? Çukurova Belediyesi'ni arayın. Seyhan Belediyesi'ni arayın. Bir arayın sorun. Böyle bir şey var mı ya?
Sayın Başkan biz soruyoruz, sonra diyorlar ki siz yalakalık yapıyorsunuz, tarafsınız, yandaşsınız. Onun için biz de sorularla açmaya çalışıyoruz.
Tamam, onların kendi basın mensubu olan arkadaşlarına sordurun.
Evet.
Onlar cevap alsın, o cevapları size iletmek suretiyle iletsinler.
Biz Yüreğir'de yapılanları görüyoruz doğrusunu isterseniz. Sayın Başkan da bağlandı, bu yayında da ifade etti. Bu maskelerle ilgili de bir propaganda faaliyeti yürütüldüğünü görüyoruz. Ortada maske yokmuş gibi davranılıyor. Ama
Bakın Sayın Sekin, bakın bu maskeyle ilgili çok net ifadeler kullanacağım.
evet.
Bakın çok net, çok net ifadeler kullanacağım.
Buyurun.
Ve çok yalın bir şekilde kullanacağım. Alfabe öğretir gibi kullanacağım. Bakın Sayın Sekin, dünyada şu an paranızla dahi maske alamıyorsunuz.
Buyurun.
Doğru mu?
Evet. Doğru.
Şu an dünyada ülkeler kendi ülkelerine maske almak için diğer ülkelerle bir rekabet halindeler.
Ve ülkelerin kendi vatandaşları parayla maske bulamıyor. Burada hemfikir miyiz?
Doğrudur efendim.
Peki biz ülkemizde ne diyoruz? Maskelerin satışı yasak. Maskeleri biz devlet olarak size ücretsiz vereceğiz.
Evet.
Peki bunu söyledik. Bunu bir kenara koyalım. Bir. İkincisi ne diyoruz? Bu salgının şu an için tek bir tedavisi var. Tek bir tedavisi var. Bu tedavi yöntemi nedir? Evinde kalıyorsunuz, sosyal iletişimi kesiyorsunuz. Biz vatandaşlarımızın evde kalmasını istiyoruz. Vatandaşlarımızın hareket etmesini istemiyoruz. Burada hayatı durdurmayı amaçlıyoruz bu salgından kurtarmak için. Bunu da böyle bir veriyi de kenara koyduk. Hemfikir miyiz burada da?
Evet.
Geliyoruz üçüncü aşamaya. Şimdi işlerinde çalışmak zorunda kalan insanlarımız var. Bunlar işlerine gidip geliyorlar. Kısa süreli de olsa.
Evet.
Pazar ihtiyaçlarını görmek isteyen vatandaşlarımız var. Bunlar pazarlara gitmek zorundalar. Market ihtiyaçlarını görmek isteyen insanlarımız var. Bunlar da markete gitmek zorundalar. Yani zorunlu haller var.
Evet.
Biz bu zorunlu haller için gerek evlerine PTT kargo ile göndermek suretiyle, gerekse telefonlarına iletişime göndermek suretiyle devletimiz bu sorunu çözüyor.
Evet.
Ama siz bütün bunları görmeden maskem nerede diye ortaya çıkıp tek hesaplarla hükümeti kararlarlarsanız o zaman tamam, maskeyi size verelim. Ne yapacaksınız maskeyi alıp? Sokakta gezecek misiniz? Bizim amacımız bu değil ki. Yani maskeyi vatandaşa verip vatandaşın sokağa çıkmasını sağlamak değil ki amacımız.
Evet efendim.
Amacımız zorunlu hallerdeki maske ihtiyacını karşılamamız. Peki ne yapıyor hükümetimiz? Hükümetimiz şu an Adana'da Sayın Valimiz 2 saat önce bir açıklama yaptı. Ben de sosyal medya hesabımdan bunu RT yaptım. Şu an Adana'da 750 bin tane maske geldi ve dağıtılıyor. Siz anlık bir yerden hayır kelimesi duyduğunuzda bunu hemen feryat figan haline getirmenize gerek yok.
Evet.
Bir vatandaşımız evinden çıkamıyorsa, maskesi yoksa sosyal vefa gruplarına mesaj atmak suretiyle, teşkilatı aramak suretiyle, belediye aramak suretiyle bu ihtiyacını karşılıyor. Eğer niyet halisse bunu çözmeye varız. Ama sizin amacınız da o da değil. Yani devlet bedava dağıtıyor, itiraz ediyorsunuz. Parayla veriyor, aciz misiniz? Eve kargoyla gönderiyor, niye gönderiyorsunuz? Eczaneden alın, niye eczanede gidelim? Ya ne yapalım kardeşim? Sizin hangi ipinize kuyuya inelim? Neyinize inanalım?
Salgın yayılsın istiyorlar demek ki efendim.
Sayın Başkan, özellikle yardımlardan da bahsettiniz. Hani maskeden direkt buraya da geçmek istiyoruz.
Bu anlamda işte şu anda çalışmayanlar, ciddi anlamda zor durumda olanlarla ilgili onların zaman zaman radyomuza mesajları oluyor. İşte biz ne yapacağız? Tamam evde kal diyorsunuz bize ama ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Yani sosyal güvencemiz de yoktu. Bununla ilgili bir tavsiyeniz olabilir mi? Hani zaten yardımların yapıldığını biliyoruz. O biner liralık yardımlar var, gıda yardımları var, vefa grupları var. Adana'da bu anlamda bir sıkıntı var mı şu anda?
Şimdi bakın burada her şey imkan nispetinde olur. Her şey imkan nispetinde olur. Şimdi ben sizin radyonuza misafir olarak gelsem,
Evet.
siz bana radyoda ne ikram edebilirsiniz? Radyonuzda olan ürünleri ikram edebilirsiniz. Çıkartıp çayımız var dersiniz başkanım. Çay verirsiniz. Kahvemiz var dersiniz. Kahve verirsiniz. Ben sizden espresso istesem size yoksa verebilir misiniz?
Maalesef.
Veremezsiniz. Evet. Yok. Şimdi peki burada hükümetimiz ne yapıyor? Hükümetimiz bütün imkanları seferber etmek suretiyle ne varsa vatandaşımızın emrine amade ediyor. Burada Adana'mızda rakamları tekrar teyit ederiz. Yanlışa da düşmek istemiyorum ama aklımda kalanı söylüyorum. Şu an Adana'mızda 100 milyon para dağıtıldı.
Tabii aklınızda kalan itibariyle evet.
Biner liralık. Birinci gruptaki vatandaşlara, yani çok zor durumda olanlara. İkinci gruptaki vatandaşlarımıza da ikinci 100 binde geliyor. Şimdi siz ne yapmaya çalışalım? Yani eğer burada gerçekten 83 milyon vatandaşa imkan keşke olsa da ihtiyacı olup da olmayanların hepsine verebilsek. Bakın Yüreğir Belediye'mizde 82 bin tane hane var. 22 bin haneye biner lira yardımlar gitti. 60 bin haneye biz dedik ki başkanımıza, başkanım 60 bin hanenin tamamına erzak yardımı götürsek bunun maliyeti ne kadardır? X bedel. Peki bunun maliyetlerini siz karşılama imkanınız var mı? Biz bunu hayırseverlerle belediye imkanları karşılayabiliriz. O zaman 60 bin tane erzak kolisi yapın dedik. Bakın biz Yüreğir'de imkan varsa bütün evlere ihtiyacı olsun olmasın bu yardımı götürüyoruz. Sizler ne diyorsunuz? Sizler seçimde daha göreve gelmeyene kadar şunu yapacağız, bunu yapacağız, evinize ekmek götüreceğiz, evinize süt göndereceğiz diye açıklama yapıp rey istiyorsunuz. Ondan sonra dönüp diyorsunuz ki belediyelere zekatınızı verin, fitrenizi verin, belediyeye zekat istiyorsunuz, fitre istiyorsunuz. Sonra da dünya markası olarak da konuşuyorsunuz. Bu mu yani? Bu mu? Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıp belediyeye ne istiyor? Zekat istiyor. Belediye ne istiyor? Fitre istiyor. Ya Allah rızası için o vatandaşlarımız varsa imkan nispetinde bakın biz AK Parti İl Teşkilatı olarak ilk etapta çıkar çıkmaz hemen erzak kolileri yaptık. İlk etapta 1000 tane yaptık. Bugün itibariyle 5000'e geldi hayırseverlerle kendi imkanlarımızla. Benim sosyal medya hesabımdan ne mesaj geliyorsa onları ekran görüntüsünü alıp ilgili arkadaşlara iletiyorum ve gönderiyorum. Biz insanların yanında olduğumuzu hissettiriyoruz. Ama imkanımız ölçüsünde hissettiriyoruz. Peki siz ne yapıyorsunuz?
Siz vatandaşın yanında olmayı bırakın, vatandaşı vatandaş diye görmüyorsunuz, vatandaşı yalanlarla yönlendiriyorsunuz. Bizim farkımız bu.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza bağlandığınız için. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz sizlere.
İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet, AK Parti Adana İl Başkanı Sayın Mehmet Ay bizlerle birlikte oldu.